Hemen. Hemen gidip bir avukatla konuşalım. Ne yapabiliriz? Bu adamı nasıl şikayet edebiliriz öğrenelim. Öykü sen duyuyor musun beni?
Of duyuyorum da ben şikayet edemem.
Neden?
Çünkü tasarımlar benim değil.
Ya benim diye mankeni aşağı indiren sen değil miydin?
Ya benim gibi de değil gibi de işte.
E kimin?
Şeyma'nın.
Ne? Nasıl ya?
Ya Ayaz boş ver ya. Vallahi uzun hikaye, sonra konuşalım bunu. Yalnız Önem Hanım'ı arayalım. O karar versin ne yapacağını. Heh. İyi insan da lafın üstünü ararmış. Annen arıyor. Efendim Önem Hanım. Neden moda evine geliyormuşum ben? Ha, gelince söyleyeceksiniz. Peki, geliyorum. Moda evine çağırıyor.
Neden?
Gelince söyleyecekmiş. Hep bir gizem bir gizem. Kesin Şeyma'dan özür dilememi isteyecek.
İyi hadi tamam gidelim.
Eğer Şeyma'dan özür dileyim diye çağırdıysa çok bekler. Hemen çeker gideriz o zaman.
Ah, aman da aman kimler gelmiş. Işık gibi doğdun yine Öykücüm ya. Vallahi karanlıktaydık sen yokken.
Ne oluyor Olcay ya?
Hayır, alışkanlık yaptım biz de. Özlüyoruz ondan.
Önem Hanım odasında mı?
Tabii tabii seni bekliyor. Organik paçoz.
Sen niye geldin Ayaz?
Öykü yüzmene mani olmak için.
Oturun. Öykü. İşe geri dönmeni istiyorum.
Neden?
Yok. Gerçi nedenin bir önemi de yok. Dönmeyeceğim Önem Hanım. Eğer yine beni Şeyma'nın asistanı yapacaksanız ben işsiz kalırım. Açlıktan ölürüm gerekirse yine de bu iş yerine dönmem.
Bitti mi? Şeyma istifa etti. Bir şey demeyecek misin?
İlahi adalet. Ne diyeyim? Neyse. Yine de ben teklifinize hayır demek zorundayım. Onca yaşanan olaydan sonra bu iki taraf için de en güzeli.
Peki Monika?
Eminim beni en iyi o anlayacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.